Kablosuz kulaklıklardan bahsedeceğiz. Çocuklarımıza zararlı mı, bize zararlı mı, uzun kullanımda baş ağrısı yaparlar mı? Bu gibi sorularınıza yanıt vermek istiyorum. Öncelikle kablosuz kulaklıkların çeşitlerinden bahsetmek istiyorum. Az önce kulağımda gördüğünüz, kulağımın içine takılan bu türlere kulak içi kablosuz kulaklık deniyor. Bir de şu türler var. Başımız üzerine takılarak şu şekilde kulaklarımızı tam kapayan türler. Bunlara da kulak üstü kulaklık deniyor. Her iki türün de aslında kendine göre avantajları, dezavantajları var. Mesela bu tür sokakta yürürken, spor yaparken küçük olmasından, cebimize atma bakımından aslında kullanışlıdır ve e, taşımasından olsun, işte spor yaparken kulağımızın içinden düşmemesinden olsun daha pratik gibi gelir bize. Dezavantajı ise işte gürültü engellemesi, dışarıdan gelen gürültüleri e, bizim kulağımıza aktarması daha fazladır. E, ve müzik kalitesi kulak üstü kulaklıklara göre daha azdır. Kulak üstü kulaklıkları kulağınıza taktığınız zaman sizi dış çevreden çok iyi yalıtır. Sokaktaki gürültüyü kesme bakımından, uçaktaki, trendeki gürültüyü kesme bakımından daha avantajlı ve ses kalitesi çok yüksektir. Konu çocuklarımız olduğu zaman bu kulaklıklardan hangisini kullanacağız? Bir kere çocuklarımız kablosuz kulaklık kullanacaklarsa elektromanyetik dalgaların zararları açısından dokuz yaşından küçük çocuklarımıza kablosuz kulaklık kullanmalarını tavsiye etmiyorum. Hatta zaten küçük çocuklar için, yani mesela üç yaşında dört yaşında çocuklar için özel kulaklıklar var. Üzerindeki ses seviyesi çocuğun kulağına zarar verecek kadar açılamayan, belli bir seviyeden fazla sesi yükseltilemeyen kulaklıklar var. Sizin yerinizde olsam küçük çocuklar için o kulaklıklardan alırım. Hem de onlar kablolular. dokuz yaşından sekiz yaşından sonra çocuklar okula gidip gelirken kablosuz kulaklık kullanmayı seviyorlar. O çocuklar için de kulak içi değil de kulak üstü tavsiye ediyorum. Çünkü kulak içi kulaklıklar e, beynimizin korumasız bölgesi. Tamamen kulağımızın deliğinden içeri girerek doğrudan beynimize dalgaları görebileceği şekilde takılıyor. O nedenle çocuklara pek tavsiye etmiyorum. Çocuklar e, günde iki üç saat bu kulak üstü kulaklıkları kullanabilirler. Bu da serviste okula gidip gelme, okulda bir parça ya da müzik dinlemelerine, belli bir süre müzik dinlemelerine zarar vermeyecektir o sürede. Bir de sizden çok gelen bir soru var. Yani bunlar baş ağrısı yapıyor uzun kullanımda. Evet, özellikle bunların yaptığı baş ağrısı elektromanyetik dalgalardan kaynaklanmaktadır. Çünkü dediğim gibi beynimize daha yakınlar. Bunlarda ise şeye bakmak lazım. Yani bunlar çünkü kulağımıza belli bir baskı uyguluyorlar. Tepeden belli bir baskı uyguluyorlar. O baş ağrısı o baskıdan dolayı mı yoksa hakikaten dalgalardan dolayı mı ya da müzik gürültüsünün uzun süre müzik yüksek sesle dinlediysek müzikten dolayı mı, ona bir bakmak lazım. Benim kendi deneyimlerimde bunu üç dört saat kullandığım zaman ben de hakikaten baş ağrısı yapıyor ve kulağımda çınlama da yapıyor. Ama bunlar bir iki saatten sonra ciddi baş ağrısı yapıyor. Bu nedenle yani yetişkin de olsanız, çocuk da olsanız kulak üstü kulaklığı birinci tercih olarak seçmenizi, eğer bunları kullanacaksanız da günde bir iki saatten fazla kullanmamanızı tavsiye ederim.